Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım, değerli izleyenlerim. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. Halime işinin başında Allah'ın izniyle. Kötü günleri atlatacağız. Dikişlerim henüz alınmadı ama koyunlar güdülmeye alışık olduğundan durmadılar. Sağ olsun eşim nasıl olduysa insafa geldi. Eşim de geldi beraber çünkü tek başıma getiremezdim. Burası kuzenime ait salatalık serası. Normalde sökmemesi gerekiyor ama salatalık halde 1,5 TL'ye kadar düşmüş. Ufak bebekleri olduğu için de seraya bakamadılar. Bu kadar ot olmaması gerekiyor normalde. İçeriye soktuk. Şu anda bayram ediyorlar. Bir saat içinde onlar fıçı gibi olurlar. Keyifleri yerinde yani. Şu yerdekiler salatalık. Zeynep'i ağlattım. Neden derseniz babası annenin yanına git dedi. Koçtan çok korkuyor, Cumali'den. Ben de arkamda gölge geliyor. Ha dedim, niye yayılmıyorsunuz? Şöyle arkamdan sopayı şöyle arkama doğru salladım. Halbuki gelen Zeynep'miş, koyun değilmiş. Çocuğun ayağına yanlışlıkla vurdum. O da yani fazla hızlı vurmadım ama işte nazlı olduğundan, küçük olduğundan bayağı bir anneye ağladı, gücendi. Anneciğim özür dilerim. Ben seni Cumali zannettim dedim. Bayağı bir ağladı. Eşimle kızım orada oturuyor. Kuzenimle eşi de orada fasulye topluyorlar. Koyunlarımızın da keyfi yerinde maşallah. Ben şurada oturayım birazcık. Çok dikeldim ve canım acıyor. Karşı taraf kabak serası arkadaşlar. Orası da sökülmeye başlanmış. İyi olsam buraya da getirir sokarım da. İyi değilim.
Dün misafirlerim geldi, komşularım geldi sağ olsun, geçmiş olsuna. Benim videomu izlemişler. Onlar da aboneydi bana. Normalde hani basit bir ameliyat gelmemeyi düşünüyorlarmış ama benim videodaki veryansınımı duyunca, sistemimi duyunca gelmişler sağ olsunlar çocuklarla beraber. Kızıma da çok iyi oldu. Arkadaşının da küçük kızı var. Bir tane Zeynep'ten büyük, Zeynep'ten küçük. Kızımla çok güzel oynadılar dedim her zaman gelin. Benim kapım herkese açıktır. İşte nasıl oldun, ne yaptın bilmiyorduk, etmiyorduk. Olsun dedim, Allah'a şükür ayaktayız. Bu da gelecek, bu da geçecek. Senin dedi hani basit bir ameliyat ama dedi işte çok dedi rezil olmuşsun. O istifradan dolayı karnım dikişlerimin çok acıması. Bu da başımıza gelecekmiş. Halime bunu da hafızaya yer edecek. Olsun dedik. Böyle nasipmiş. Sağ olsunlar. Arayan soran herkesten Allah bin kere razı olsun. Komşum. O vefat eden oğluma da bakmıştı. Ben o zaman da özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum büyük şehirde. O zaman da oğluma bakıcılık yapmıştı. Ona ayrı bir sevgim vardır komşuma. Sağ olsun, çünkü öyle bir hasta engelli çocuğa zor bakar. Çünkü herkes korkar bir şey olacak diye. Sağ olsun bakmıştı. Allah razı olsun. Tavukları soracak olursanız arkadaşlar, eğer çekebilirsem evde yine çekeceğim. Video atamıyorum çünkü hiçbir şey yapmadığım için. İşte benim bazı insanlar canı sıkıldığı zaman ne bileyim aşırı yer ya da ne bileyim hiçbir şey yemez. Benim de bu moral bozukluğu, depresyon olayı bende elim ayağım hiçbir şeye işe gitmez. Yani sürekli yatmak istiyorum. Hiçbir şey elim gitmiyor. Hani o yüzden bu eve internet taktırdım. YouTube'a ondan bu kadar sürekli bakıyorum. Başka insanların konuşması, o heyecanını, o titizliğini, ilgisini görmek hadi bana kalk motivasyonu yapıyor. Dün bütün gün yine YouTube izledim. Özellikle bu koyun, tavukçuluk yapanlar, şehirden köye göç edenler. Çünkü onlar daha heveslikle yaptığı için onlar daha böyle titiz, daha böyle hadi hadi, daha böyle acemice, tecrübesizce yaptıkları için daha hoşuma gidiyor onlar, yaptıkları işler. Onları izliyorum. İşte hep izlediğim, devamlı izlediğim Salman Çiftliği var. Cengiz Çaylı'yı izliyorum. Doğanın İçinde'yi izliyorum.
Bugünlerde şeyi izlemeye başladım. Muratça. Onu da normalde hep bana bildirim olarak hani o çok izlendiği için, abone sayısı fazla olduğu için bildirim geliyor ya. Oradan gördüm, baktım. Sonra bir şeyimin de videomun altına da diğer bir kanalı daha var. Oradan yorum yapmış. Öyle baktım hani yorum bana abone yorum yapanların kanalı varsa ben de onlara destek vereceğim diye. Oradan bir başladım. O da tam benim ilgi alanıma şey yapmış. Hani böyle yönelik videolar çekmiş. Şehirden köye taşınanlar adının altında. O yüzden onları daha çok izliyorum. Onlara baktım. Dün bayağı Muratça'yı izledim. <laughs> Of, bu benim rahatsızlığım. Ben de böyle bir iş çekme gibi bir şey oldu. Geçen de olmuştu demiştim ya, geçer inşallah. Bir müddet sonra geçiyor bu. Tavukları soracak olursanız gene konuyu dağıtıyorum. Tavuklar arkadaşlar şu anda pire yok Allah'ın izniyle. Sabahleyin hepsini tekrardan yemledim. Sularını değiştirdim. Cibilerimi açtım. O gort tavuğum var bir tane, bastıramadım. Dedim hani dursun birazcık daha. Yumurtaları da toplamadım. Eğer vakit olursa Zeynep'le beraber birazdan toplayacağız inşallah. Eğer çekebilirsem söz vermiyorum. Çekmeye çalışacağım. O da fazla değil. 10-11 tane anca çıkıyor. Ha, şükür. Antalya çok sıcak. Yani ateşler, yangınlar, yani burası aşırı bir sıcak. Bir de bir yapyakan. Yani çok köyün, bu Antalya'da yaşamanın kötü yanlarından birisi arkadaşlar bu sinek olayı. Ben hayatta sinekten uyuyamam. Çok sinekten çok rahatsız olurum. Hani net fareden korkar, yılandan korkar. Tabii yılandan ben de çok korkuyorum. Bizim burada da bayağı bir yılan var. Sinek bir de sıcak. Çünkü sıcak yapış yapış terden uyunmuyor. O kadar hani dikkat ettiğim halde. Annem! Dikkat ettiğim halde arkadaşlar hani fırın işini pek kullanmıyorum ben. Hani dikkat etmeye çalışıyorum. Ekmek biliyorsunuz ben bilmiyordum. O da komşum geldiğinde yemle bana dedi un sipariş et. Aradım. 25 kiloluk yufkalık un 265 TL olmuş. En az 2-3 hafta önce 230 TL'ydi. Ablam ne oldu böyle bu dedim ben. Abla ekmek 4 lira oldu dedi. Hadi ya dedim, bilmiyordum, hastanedeydim, ameliyat oldum. Geçmiş olsun işte, neyse. Buğday kaç para ablam? Tavuk yeminin buğdayının kilosu da arkadaşlar 4-9 TL olmuş. Vay ki ne vay. Yani tasarruf yapmak zorundayız. Eşim çünkü buranın döşeme altında çalışıyor. Bizim maaşın bayağı bir belli müddet yeri benzine gidiyor. İşte çalışmak güzel ama sigorta, sağlık güvencesinin olması için çalışmak zorunda.
Aşkım ne yaptın?
Olta yaptım.
Olta yapmış, balık avlamış benim bebeğim.
Kabak gibi anne, bir şey gibi.
Salatalık annem o.
Soğan gibi bir şey.
Annen sana vurdu mu? <laughs> Özür dilerim annem. İstemeden seni koyun zannetmişim. İşte arkadaşlar neye bağlayacaktık?
Arkadaşlar.
150 TL elektrik faturam gelmiş, yani buna bağlayacağız. Bugün de su faturam geldi. 98 TL.
Ama ben burada ne yiyorum ha?
Ya da sondajdan, malların suyunu da sondajdan dolduruyoruz.
Söyleyeyim.
Ben evden devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun şimdilik.
Eşim, babam bir şey diyor anne.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Çekemeden yapamadım. Sahipleri fasulye dikmişler, kuzenlerim. Kalanlarını alabilirsin dedi. Ama bayağı bir çıktı maşallah. Halime akşam yemeğini de çıkarıyor buradan. Oturduğum yerden eşim sağ olsun altıma sandık koydu. Domatesler çıkmış kendiliğinden. Kurularını kuru fasulye, barbunyalıklarını barbunya. Tazelerini taze ama ikisini ben karışık yapacağım şimdi. Rahatsız olduğum için fazla şey yapamıyorum, uğraşamam. Baksanız ya. Çöpleri bile değerli. Çöplerini de eve götürüp koyunlarıma tekrar atacağım. Yenikinler de buraya geldiler. Maşallah keyifleri yerinde. Şuna bak. Bazı videoları izliyorum. Videolar sessiz ya. Sessiz olan videolar daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden arada susuyorum. Hani dinleyin, seslerini dinleyin diye. Zeynep'in namıyla yularlı olan, ipli olan koyunum. Naşlı geldi anne, Naşlı. Nazlı burada. Cumali. Kuru fasulye. Arkada pilav var. Cumalimiz. İki tane kurbanlık adayım arkadaşlar. Buna 5000 TL istiyorum. 5 milyar eski parayla. Buna 3,5 3500 TL istiyorum. Bu 6 aylık olacak kurbanda. Kuzu. Artık hangisi giderse kalan da ya da ikisi de giderse de olur. Çünkü arkadan gelen pilav var tohumluk olarak. Hangisi kalırsa da nasibimizdedir. Bu sene zor. Bu pahalılıkla insanlar kurban bile kesebilirler mi bilmiyorum. Kuzenim salatalıkları alıyor. Eşim bile gördü, içi gitti. Keşke diyor önce haberimiz olsaymış diye.
Şunları birleştireyim. Hepsini saldırırlarsa bir de. Dur şöyle bir de ekran görüntüsü alayım. Çekil çekil çekil. Çekil Cumali. Çekil çekil. Onu yeme. Çekil. Bak karnıma bile vurarsın da ya. Çekil. Önümdeki sapları yemeye çalışıyor. Arkadaşlar ben bunu kovalayayım. Nasıl şeyden anlıyor.